Türkiye'de böyle olacak çünkü bugün inkılap kurbanı olan ve bizim imansız diye gördüğümüz insanların da soyu sopu hacı hocadır. Şeyh derviştir, şehit şühedadır. Allah onların hizmeti bereketine bunları acıyor da işi geciktiriyor. Bu gecikme esnasında da İslam'ın lehine zamanı geliştiriyor. Sonunda onlar karşı konulmaz bir güç haline geldiğini İslam'ın görecekler ve karşı koyup helak olmayacaklar. Belki de biz Topkapı Sarayı'na Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağını çekmek için yürüdüğümüz zaman tekbirlerin heyecanı alev nasıl sirayet eder, yaş ağacı bile yakar bir ormanda, kuruların vücuda getirdiği ateş nasıl yaşları da yakar, o iman bakımından yaş olanlar da o heyecan duyacaklar. Gayri iradi tekbire iştirak edecek. Sen kaderine bilirsin, sen kaderine bilirsin.